Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu nalet olası kanalı etrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var. Çocuğumuz var. Buraya buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşse ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken ek. bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte bak gördüğünüz gibi. Buyur ben düştüm çocuklarımız düşmesin. Bak şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Bisikleti Düldüldü çıkaramıyorum amına koyup. Beni sen mi iteledin, ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık amına koyayım. Çek amına koyayım çek. Yalnız bak vasfayla da istiyor. Anam abla burada kanda var. Anam yavrum.